Manchester United Erik Ten Hag'la yollarını ayırdı e, ve e, yerine de e, Ruben Amorim'le anlaşmaya vardı.
Ruben Amorim.
E, Amorim için Portekiz temsilcisine on milyon euro bonservis ödenecek. V T R'mizi izleyelim.
Erik Ten Hag ile yollarını ayıran Manchester United yeni teknik direktörünü kısa sürede buldu. İngiliz ekibi Portekiz takımlarından Sporting'i çalıştıran Ruben Amorim ile anlaşma sağladı. Sporting, Manchester United'ın Amorim için on milyon euro bonservis ödeyeceğini açıkladı. United yollarını ayırdığı Ten Hag'a ise on yedi milyon euro tazminat ödeyecek. Teknik direktörlük kariyerine Portekiz ekiplerinden Casa Pia'da başlayan otuz dokuz yaşındaki Amorim, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun Mart ayında Braga'nın başına getirildi. O sezon Braga ile Portekiz Kupası'nı kazanan genç teknik adam, sezon sonunda on milyon euro bonservis bedeli karşılığında Sporting'in yolunu tuttu. Sporting'de oynattığı oyuna beğeni toplayan Amorim, iki bin yirmiden bu yana ikisi lig olmak üzere beş kupa kazandı. Amorim'li Sporting bu sezon ligde çıktığı dokuz maçı da kazanırken yirmi yedi puan topladı. Tarihinin en kötü başlangıçlarından birisini yapan United'ı yeniden ayağa kaldırmaya çalışacak olan Amorim'e zorlu bir süreç bekliyor. Zira İngiliz devi yaz transfer döneminde takviye yapamayabilir. Geride bıraktığımız yaz döneminde yüz on milyon euro zarar eden United, Premier Lig'in koyduğu finansal kriterlere uymak için oyuncu satmadan transfer yapamayacak. Bu sebeple Manchester United'da bazı yıldızlarıyla yollar ayrılabilir. Kırmızı Şeytanlar iki buçuk yıllık Erik Ten Hag döneminde transfere altı yüz milyon sterlin harcamıştı.
Şimdi tabii Erik Ten Hag'la da yollar ayrıldı. Erik Ten Hag için de sanırım on sekiz milyon euro bir tazminat ödem, ödenecekmiş.
Normal. Normal.
Peki Amorim için ne düşünüyorsun?
<laughs>
Sence Manchester United'da hep konuşuyoruz, kötü giden bir gidiş var. Toparlanır mı? Ne düşünüyorsun?
Şimdi Ruben Amorim uzun yıllardır be, e, Sporting'de olan on milyon euro civarında Braga'ya bir bonservis ödenerek alınan bir teknik direktör. Eski bir futbolcuydu kendisi. Kendisine futbolculuk döneminde bir milyon euro bonservis ödenilmiş. Şu an herhalde bu transferde tamamlanırsa e, Manchester United'da yani sekiz milyon euro diyen var, yedi milyon euro diyen var. Hani hadi ben onu yuvarlayayım ona. yirmi milyon euro hocayken bonservis bedeli ödenecek kendisine. Futbolcunun da bir milyon euro ödenmiş.
Hı hı.
Teknik direktörün yirmi milyon euro ödenmiş. Bunu da Serkan abi, Serkan Akkoyun yazmıştı. Ben de oradan gördüm. Ee, çok e, bu bence başarısını gösteriyor. Ama United yapı olarak zor bir yapı. Burada Sir Alex Ferguson'la ilgili bir şeyler konuşmuştuk.
Evet, bu arada ben de düşünüyorum United'da olup. Peki sence şunu da söyleyebilir miyiz? Yani United'a giderek sence bir risk aldı mı? Çünkü çok büyük işler de yapabilir ama tam tersine e, hani yoksa bir daha buradan sonra da dönmek zor olur mu?
Bir seviye atlıyor.
Hani iş bulamayabilir miyiz?
Yo, ben ben o kadar şey değilim. Hani şey konu yani Ruben Amorim'in bunu yapmaması gerekiyor diye bir şey.
Hı hı.
Bu fırsatlar hayatta gelmez. Şimdi bunları bir oturalım şey yapalım. Bir, E, üç dört iki bir oynatıyor özellikle Sporting'de. E, ama hani bu formasyonla ilgili söylemiştim ya, sadece bunlara takılmayalım, sayılara, rakamlara. E, bu aslında ili, yani e, sadece pozisyonel değil, ilişkisel futbola, e, özellikle e, relasyonel futbola, e, saha içi hareketlenmelerine, e, rotasyonlara vesaire çok önem veren, e, özellikle oynattığı iki on numara serbest oyuncularla, kanat gibi görünen ama serbest oynayan on numaralarla özellikle hem Şampiyonlar Ligi'nde geçmiş yıllarda hem de şu anda hem Avrupa'da hem ligde iyi işler yapmış bir hocadan bahsediyoruz. Belki oradan getireceği oyuncular olacak.
Bu arada ben de tam onu soracaktım. Mesela e, Gyökeres, Gyökeres ne düşünüyorsun?
Evet, Gyökeres zaten çok beğendiğim bir forvettir.
Mesela sence transfer edilir mi, gelir mi?
Yani United'ın da çok oyuncusu var elinde. Şimdi bir hoca gelecek bence.
Hı hı.
E, geldiğinde bir, e, bir özellikle bir, bir büyük ihtimal bir sene, yani bu senenin sonuna kadar çok transfer yaparlar mı bilmiyorum. United'da da biraz kemer sıkma politikası var.
Hı hı.
Bence bir takımı anlaması için bu seneyi bir heba edecek United sonuçta, mecbur.
Evet.
Takımı anlayacak. Belki bu oyunu oynatmayacak. İstediği oyun, yani şu şablonla oynayamayacağını anlayacak. Başka şablona geçecek ama belli mentalitelerini yansıtmaya çalışacak. Yani örnek verelim. Ee,
Bu arada Erik Ten Hag'la da ilgili bir grafiğimiz varmış.
tamam, ondan da şey yapalım.
O da e, ekranlarımıza gelirse.
Ee, mesela Pedro Gonçalves mesela e, şey olabilir. Belki artık bir seviye daha yukarı atmasını beklediğimiz oyuncular. O yirmi altı yaşında ama burada da şimdi onu da tanıdığı bir oyuncu var. Yani sonra Bruno Fernandes de bir eski Sporting oyuncusu. Ee, hocanın da hoca da sonuçta Portekizli. Gelecek hoca Ruben Amorim. Hani Bruno Fernandes'in belki burada ona yardımı olabilir. Onun da çok iyi durum geçirdiği bir periyot değil Bruno Fernandes'in de. Belki kafa olarak onu da rahatlayabileceği bir durum olabilir. E, ama buradan özellikle stoperlerde de bu arada iyi stoperlere sahip bir takım e, Sporting. Belki Inacio'yu alabilir hoca.
Hı hı.
Hani sen bunu sordun diye söylüyorum.
Hı hı.
Genç bu genç bir stoper Inacio. Onu alabilir. Pedro Porro şu an Tottenham'da oynayan e, yine hocanın e, oyuncularındandı. E, o, yani Ruben Amorim'i böyle çok uzakta arayanlar şeye bakabilirler. E, Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ne gittiği, Sergen Hocalı gittiği sezona bakabilirler.
Hı hı.
Orada iki maçta da Beşiktaş'a zor anlar yaşatmışlardı. İyi de takımlardı. O maçları da izleyebilirler e, izleyenler. E, çünkü bizimle de son dönemde karşılaşmış bir takımdır Sporting. Erik Ten Hag yüz yirmi sekiz maç.
Evet, biraz da grafiğine bakalım kazandığı kupalara.
Maç başına bir seksen dört puan, çok iyi.
Nasıl yorumluyorsun?
Bence hoca zaten memnundu kariyerinden.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, United da sabır gösteriyordu. Valla Mourinho Hoca da <laughs> United maç öncesi sabır gösteriyorlar. Ee, inanıyorlar onun gelişimine, e, gelişeceğine demişti. Hocanın da maşallah bir hafta sonra e, gelişiyorlar, çok iyi dediği yaşamadı e, United'da. Onun da bir bakıma işine, işinin sonu Fenerbahçe maçı sonrasına denk geldi. Lig maçıyla beraber. yetmiş iki galibiyet, yirmi beraberlik, otuz altı mağlubiyet. Ya şimdi Erik Ten Hag yetersiz kaldı evet. Ama United takımı da yetersiz.
Evet.
United'a gelen oyuncular da bir anda yetersiz kalıyor. United yapısı da doğru bir yapı kuramıyor yıllardır ve rakipler çok iyi.
Yani City, City de kırdı çok.
Evet, rakipler çok iyi. Yani Premier Lig'de olmasa da başka bir ligde olsa belki e, hı hı.
Evet. Ya tabii öyle bu bir gerçeklik olmuyor. Sonuçta Premier Lig takımı ve Premier Lig'de en çok şampiyon olan, Premier Lig'de en çok şampiyon olan kulüpten bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani Premier Lig'in Premier Lig olmasını sağlayan kulüplerden biridir şampiyonluk açısından, başarı açısından ama yoklar piyasada. Yani yine zor olmaları. City, Liverpool, Arsenal. Ya bu üç takım zaten başta.
Evet.
Altında Chelsea'si, Sporting'i, şey Sporting diyorum.
Ya şimdi mesela Tottenham'ı konuşacağız.
<laughs> Tottenham'ı. Bakın bunu geç, onları geç.
Galatasaray'la maçı olacak. Hı hı hı.
Brighton, Newcastle.
Hı hı. Evet.
Şimdi bak hani başka takımlar sayıyorum sana. Brentford, West Ham. Yani bu takımlar da hani bir şekilde e, sizin karşınıza hep çıkacak, sıkıntı verecek takımlardan bahsediyorum. Ya o yüzden kolay bir yer değil. Evet, bunu kabul edelim ama e, bu United'ın harcadığı para, kulübün yani sonuçta varlığı, kimliğine de yakışmayan bir e, periyot geçiriliyor. Yani evet, Erik ten Hag da çok başarısız oldu bana göre. Ama ondan önce de sıkıntılı dönemleri vardı. Hani çok da böyle farklar yoktu. Ee, ama artık hani bütün kümülatif zararın sonuna gelindi. Yani artık buradan çıkış yok. Buradan bir şekilde bir sihirli bir değnek olacak ilk etapta çıkış için. Doğru bir planlama tablosu çizilecek. Oyuncular doğru seçilecek. Hoca bence Amorim gibi ee, daha hırslı, kaybetmeyi kolay kabul etmeyen, hazmetmeyen, daha genç ve dinamik bir beyin olacak. Ve bu hayatında da kariyerinde de bu adımı atmak isteyecek bir insan olacak bence. Bu da önemli bir şey söylediğim. Çünkü artık futbolda hocaların da çalışma süreleri arttı. Hani hocalar diyor ya, ne yap, hoca ne yapar ki?
Hı hı.
Hayır. Hoca bu trendleri takip eder, rakibi izler, rakibi olmayan takımları izler, bazı şeyler kendinden, kendi felsefesiyle uyuşabilen takımları izler, ne yapılıyorlar, ne yapamıyorlar, bunlara karışır. Ee, daha çok mesai harcanması gerekiyor artık futbolda çünkü rakiplerin de seni çok daha fazla mesai harcıyor. O sebeple sen de bu önemi vermek zorundasın.
Erik Ten Hag'ı daha sonra nerede görürüz düşünüyor musun?
Hiç düşünmedim.
Hiç. <laughs> Biraz dinlenir mi diyorsun?
Yani Erik ten Hag, Erik ten Hag büyük ihtimal belli bir süre dinlenir. Çünkü gerçekten çok fazla eleştiri aldı.
Hı hı. Eleştiri aldı.
Ee, sosyal medyalarda, orada burada. İlk etapta e, dinleneceğini düşünüyorum. Ee, bir de tabii Ruben Amorim'in kesinleşmesini bakalım bir bekleyelim.
Hı hı.
Yani Ruben Amorim <laughs> işte bir anda yatarsa Sporting için, şey United için başka bir hoca hedefi olur ama e, abi hoca seçimi çok önemli Ayça. Ayça.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Sence hani bu takımın başına e, yani Pep bile gelse toparlayabilir mi?
Evet.
Düşüne, bunu bu şekilde düşünebiliyor muyuz?
Ya zaten şöyle bir şey var.
Bence toparlaması çok zor.
Topar Hayır, toparlama dediğin şey Bu takım buradan şampiyon olması çok zor. Yani bu ya da bu takım buradan bir şey ama bir süreç olacak.
Evet, çok zor işte. Hı hı.
Bir sene sonra bu takım Pep'le daha farklı olur.
Daha farklı bir noktaya gelebilir mi diyorsun?
Hayır, bu takımı koruyalım.
Hı hı.
Hiç yeni transfer almayalım.
Hı hı.
Cevaplayayım.
E, tabii ki Pep'le gelebilir belki ama.
Cevaplayayım.
<laughs> Evet.
Öyle bir deliyle gelebilirsin. Ama bir deli olman lazım. İki, hoca çok önemli arkadaşlar.
Hı hı.
Hoca çok önemli. Bakın cidden çok önemli. Evet, şurada da güzel.
Orada Pep'le de evet.
Çok güzel bir grafik bence. Güzel. iki bin yirmi iki yirmi sezonundan beri kaleye gelen şut sayısı yüz yirmi sekiz maç Ten Hag, bin yedi yüz otuz dokuz. Ee, Pep'in de yüz otuz dört maçta kalesine sadece bin yirmi şut gelmiş. E tabi biri çok yüksek agresif pres yapıyor. Aynı zamanda aynı zamanda topu tutuyor.
Yani yüzde yetmişlik bir fark var.
Hem topu tutabiliyor, hem açık alan savunabiliyor, hem e, yerleşik savunma yapabiliyor. Bireysel oyuncuları çok iyi. Dört savunmacısı stoper orijinli ama sanki hepsi bir beke de evrilebilen, bir orta sahaya evrilebilen oyuncular. Yani bunların hepsi birleşince hem oyun, hem oyuncu gücü, hem e, teknik direktör gücü, hem de finansal güç falan birleşince yani bu, bu, yani bu oluyor.
Evet.
Uzun yıllardır şampiyonuz üst üste. E şimdi United'da bunlardan e, çoğunda soru işaretleri oluyor. Hadi bir yerde tamamlayalım diyelim, yine soru işareti oluyor. O yüzden çok da adil bir kıyaslama yani olmuyor yani.
Yani <laughs> olmamış. Evet.
Olamıyor yani. Çünkü e, karşında bir de sürdürülebilirlik var yani. Çok sürdü yani.
Hı hı.
Kaç yıldır Pep Guardiola bir kültür yarattı. Onu da unutmamak lazım.
Evet.
E, ama yine yineliyorum. Arkadaşlar, hoca, hoca, hoca çok önemli.